Manifesto Podcast başlıyor.
Evet arkadaşlar, Manifesto Podcast'in bu yes yeni bölümüyle yine karşınızdayım. Nasılsınız arkadaşlar? Ufak birkaç istekle başlayacağım. Podcast'imizi duyuralım. Kendimize saklamayalım arkadaşlar. Duyuralım ki büyüsün. Yalnızca bunu da değil yani, varyeteyi de duyuralım. Elimizi taşın altına koyalım. Konuyu varyeteye ve Manifesto Podcast'e getirelim. Ne olursa olsun. Merhaba teyzeciğim, araba mı çarptı? O değil de Manifesto Podcast dinlediniz mi? Gibisine konuyu buraya bağlayalım yani her seferinde. Araya sıkıştıralım. Ailedeki herkese Spotify hesabı açalım mesela. Ve varyeteyi, Manifesto'yu dinletelim onlara. Şimdiden teşekkürler. Bu yeme içme işlerinde veganlara falan kızıyorlar ya, et yiyen insanlar bir suçluluk duygusuyla da bunu yapıyorlar. Hani bizi kötü gösteriyorlar et yediğimiz için, sanki ayıpmış gibi falan. Tabii onlara göre ayıp da yani. Ben bundan çok böyle garip et yeme özellikleri olan insanlara daha çok kızıyorum yani. Mesela ben kuzu asla yemem. Yiyeceksin. Nasıl yemem yani? Et yiyorsan kuzu da yiyeceksin. Kokoreç de yiyeceksin. Sunarlarsa at da yiyeceksin. Et seçmek yok. Aynı şey veganlar için de söylenebilir yani. Ben veganım ama maydanoz sevmiyorum. Yiyeceksin. Ot seçmek yok. Net olun istiyorum yani. Her şey fraksiyonlara ayrılıyor bir yerden sonra. Hayır, ben hepsini aklımda tutamam yani. Kim ne yiyor, kim ne yemiyor. Yiyin yani. Yiyeceksin. Buzdolabı kapıları ilk yapıldığı zamanlarda kilitleniyormuş, biliyor musunuz? Ama şimdi kilitlenmesi kesinlikle yasakmış. Sebebi de çünkü saklambaç oynayan çocuklar içine girip kilitli kanıp donarak ölmüşler birkaç sefer. O yüzden kapakların kilitli yapılması yasaklanmış. Bu da bir bilgidir. Bunu da satarsınız işte. Acıların en büyüğü birinin size bir büyüğünüzün çocuk emanet etmesidir. Ya çocuğa çocuk emanet edilmesinden bahsediyorum aslında. Şimdi tabii ki edebilir. 40 yaşına geldik artık, bakarız da. 20 yaşında adamken hadi belki dayınla sokağa çıkın diye böyle sana bir tane çocuk kitler. İşte yengen, teyzen, halan falan. Sen de tutar elinden götürürsün. Ne istiyor da anlamazsın yani. Parka götürür sallarsın. Ve yapacak başka hiçbir şey kalmaz yani. Bir an önce geri de götüreyim diyemezsin. Çünkü sana görev vermişler. İşte evi temizleyeceğiz çıksan falan gibi bir şey. İşte eniştenle sevişeceğiz gibisine. Dersin ki lanet olası yeğenim, senden tiksiniyorum diye. Aslında bunu değerlendirmelisin lan. Beleş çocuk simülatörü işte. Al bakalım çocuklarla aran nasıl, ileride çocuk yapmayı düşünüyor musun falan gibi. Beleş bir deneyim. Nasıl belki oynadınız mı amcayla, abiyle? Abi bana piç dedi. <laughs> Çocuklukla gençlik arasında ayakkabı bağcığı mesafesi var. Yani ayakkabıyı bağlamayı öğrendiğin anda artık çocukluktan çıkıyorsun. Benim gerçekten hala ayakkabı bağlamayı bilmeyen arkadaşım vardı üniversitede. Ve gerçekten de çocuk gibiydi. Bana sınır burası geliyor yani. Zihinsel, bedensel gelişmişlik falan filan değil de ayakkabı bağcığı sınırı diyorum oraya. Ayakkabını bağladığın an daha büyük sorumluluklar sahibi olmaya başlıyorsun. Günah yazılmaya başlıyor yani. Bazen işte Instagram'da böyle hikayeler arasında gezerken bazı alışveriş sitesi reklamları geliyor. Ya bir şey görüyorsun ve diyorsun ki ayrıntılı inceleyeyim bunu. Tıklıyorsun ve seni Play Store'a, App Store'a bir yere alışveriş sitesinin uygulamasını indirmeye yolluyor. Neyse bu beni o kadar çok sinirlendiriyor ki. Belki alacaktım yani. Siteni mobile uyarla kardeşim. Ben niye bunun için uygulamalarla doldurayım ki telefonumu? Ama tabii Manifesto Podcast'te reklam veren bir uygulamanın da hayvan gibi reklamını yaparız, o ayrı. Onu yükleriz çünkü o çok kutlu bir uygulamadır <laughs> muhtemelen. Oportunizm böyle bir şey arkadaşlar. Çok dövmeli bir ergen gördüğüm zaman o kadar çok üzülüyorum ki buna. Ya ileride bunlardan pişman olmazsa sıkıntı yok zaten de. Ya inanılmaz empati yapıyorum. Benim yaşıma geldiği zaman diyorum bunlardan pişman olacak. Yüzüne falan da bazen böyle bir şeyler yazdırmış çocuklar görüyorum. 20 işte 25 yaşında insanlar, her yerinde dövmeler var. Ya herkesin hayatına kimse karışamaz. <laughs> Onun için söylemiyorum da. Bana pişman olacaklarmış gibi geliyor. Ya bir de tam kaşının üzerinde leopar dövmeli bir dede olacağını düşünürsen eğer. Bu bana çıldırtıcı geliyor. Yani şimdi dövme sildirmek falan filan eskisi gibi değil. Çok kolaylaştı her şey de. Belki de buna güveniliyordur bir tık ama. Ya böyle çocuklar görünce aklıma şey geliyor ya. Bu çocuklar Tanrı'nın lahana bebekleridir diye. Biliyorsunuz çünkü lahana bebekleri bir yerden sonra artık karalanmaya başlıyorlar. Sanki Tanrı bu kullarını karalamış gibi geliyor bana. Bir de bana bunlar bir kutu dövmeli sakız çalmışlar gibi geliyor. <laughs> Çiğneyip çiğneyip yapıştırıyorsun. Biz çocukken sakız çalardık çok fazla kutusuyla. Öyle. Bir gün böyle koltukta oturmuş işte bir film bir şey izlerken diz kapağımı kaşırken bir fark ettim ki diz kapağım lımbır lımbır hareket ediyor. Bu beni o kadar çok şaşırttı ki çünkü bayağı 30 yaşında falandım o zaman. İlk anda kırıldı falan zannettim. Ayağa kalktım, yürüdüm, koştum falan, baktım bir sıkıntı yok. Sonra gidip işte en yakınımdaki insanın diz kapağını oynattım. Onunki de oynuyordu. O da yeni fark etti. Ana falan diye. Siz de bilmiyorduysanız bunu. Diz kapakları hareketli. Vücudumuzu tanıyalım. Bir bilgi olarak kalsın. Bazen böyle eski olimpiyat oyunları videolarına rastlıyorum ve barfix barı gibi bir şey var ya, adam onda dönüyor dönüyor, zıplıyor, tutuyor, işte göt üstü oturuyor. Biliyorsunuz ne olduğunu bilmiyorum onun. Borudan bir boruya atlıyor, oradan geri geliyor falan filan. İsmi de ne onu da bilmiyorum. Asimetrik paralel miydi? Artistik jimnastiğin altında bir koldu galiba değil mi? Hiç bilmiyorum yani. Ama olimpiyat oyunları izlemeyi seviyorum gerçekten. Şimdi canım çekti böyle anlatırken. Neyse, eskiden Yapanlara bakıyorsun, adam böyle basit bir şeyler yapıyor işte. Bir gece parkta kimse yokken, yani çoluk çocuk yokken bira içmeye gidiyorsun ya gençken. Oradaki banklarda işte bira içiyorsun, çekirdek çitliyorsun. Sonra da oradaki o demir şeyde o adamların yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyorsun ya, işte 1890'larda 1900'lerin başında falan böyle şeyler yapılıyormuş. Şimdi adamlar neler yapıyor? Zıplıyor, düşüyor, dönüyor, öbürküne atlıyor, berikine geliyor falan. Sonra işte bırakıyor, havada 5-6 tane takla atıp dınk diye yere düşüyor. Bunları 1910'daki insanlar yapamaz mıydı? Niye yapmıyorlardı? Çünkü gerçekten insan kendini rekabetle geliştiren bir şey. Ne yapılsa daha da iyisinin yapılabileceğine inanıp onu yapmaya, onu başarmaya çalışıyor. İlla ki o rekoru bir şekilde kırıyor yani. Tümüyle bir organizma olarak düşünürsek insan yenilmez yani. Yok edilemez gibi geliyor. Zaten bu rekabet duygusu sayesinde kendini geliştiriyor. Mesela niye Nobel veriliyor? Aslında dinamiti bulan bir adamın organizasyonunun ne gibi bir faydası olabilir sana? Bir sanatçı, devlet adamı, bilim adamı olarak mesela, değil mi? Ama rekabeti sağlaması lazım işte. Prestijli bir ödül. Yani sistemin de bir şekilde bilim adamlarını da yarıştırması lazım. Tabii Nobel almak için hiçbir bilim adamı hiçbir şey geliştirmeye, icat etmeye adamaz kendisini ama onların da farkı işte herkesin kendi motivasyonu var. Kimisi işte kişisel tatmin, yapabilme duygusu, kimisi geçebilme, birilerini geçebilme duygusu yüzünden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kimileri de harbiden insanlığa faydalı olmak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama rekabet duygusunu öldürürseniz gerçekten spor da olmaz, bilim de olmaz, sanat da olmaz, hiçbir şey olmaz gerçekten. İnsan gelişemez de rekabeti olmasaydı. Büyük ihtimalle Neandertallerin de Neandertal ne boksa işte onların da rekabet duyguları yoktu. Sığır gibi yaşıyorlardı hepsi. O yüzden yok oldular. Veya içimize dağıttık onları. Bunu düşününce de çok şaşırtıcı geliyor bana. Eskiden işte Homo sapienslerle beraber yaşıyorlarmış. Şimdi Homo sapienslerin içerisinde yaşıyorlar. Bazen DNA analizleri falan oluyor ya. %15 Neandertal çıkıyorsun işte. Yani içimize işletmişiz adamları. Yok etmemişiz. Çiftleşmişiz. Hala bir parçaları yaşıyor yani aslında baktığın zaman. Benlik olarak olmasa da organizma olarak. Demek ki biz de yok olmayacağız ha. Bir şekilde genlerimizi aktara aktara sonsuza kadar yaşayacağız aslında. Gene neyi neye bağladık ama olsun. Güzel bağladık. Arabayla bazen bir yere yanaşırken işte geri geri bir adam sana sen istemediğin halde gel gel yapıyor ya. Bu sizi de çok sinirlendiriyor mu ya? Benim arabamda park sensörü var diyorsun. Ben kendim bakıyorum zaten. Niye bana gel gel yapıyorsun? O kadar çok sinirliyim ki bazen basıp gidip ileri park ediyorum. <laughs> Gıcıklık olsun diye sırf. <laughs> Yapma kardeşim, sana iyilik isteyen mi oldu? Yani bana iyilik yapıldığı zaman borçlanıyormuşum gibi geliyor herhalde, o yüzden yani. Ben sana bu borcu ödeyemeyeceğim çünkü. Sen s**ip geçeceksin ben park ettikten sonra. Öyle kuru kuru bir teşekkürle bunu geçiştiremeyiz yani. Benim de seni bulup sana böylesi bir yardım yapmam lazım yani.
Size bir şey itiraf etmek istiyorum. Böyle yürürken uzaktan gelen bir adamın tipini beğenmediysem eğer, adamın yanından geçerken nefesimi tutuyorum. Yani kokusunu içime çekmeyeyim. Onun nefesinin benim nefesimin içerisine karışmasın diye. Karıştığı da yoktur da yani. Minik bir şerefsizlik diyorum ben bunlara. Güzel bir body shamingçilik, tatlı bir götlük falan. Mucizelere inanıyor musunuz? Denk gelişlere. Diyorsunuz ki öyle bir denk geliş ki bunun kendi kendine olmasına imkan yok. İlahi bir parmak var bu işin içerisinde diyorsunuz. Mesela yolda giderken 3 tane aynı renk, aynı model arabanın arka arkaya gelmesi. Diyorum ki işte mucize. Bu gibi şeyler yani. Geçen gün Kadıköy iskelesinden tavuk dürüm aldım tam şeye binerken. Vapura binmeden önce yani. O an düşündüm ki o halimi yani onu koşarken yiyorum falan. Dedim ki çaresizlik bu ya. Çaresizliğin bir videosu olsa veya resmi olsa kesinlikle benim tavuk dürüm yerken vapura yetişmek için koşma anım olur. Zaten genel olarak da dürüm yerken kendimi 3 kuruşa muhtaç hissediyorum. Onlar böyle yemek yerken bir utangaç görüntüsü oluyor ya fakir insanın. İşte gurur ama bir yandan aç da. Ona alınan o yemeği yerken böyle kendini saklama isteği. Dürüm yerken kendimi tam olarak öyle hissediyorum. İbrahim Tatlıses'in bir kaset kapağı mı bir şey var ya, yavan ekmek ısırıyor. Öyle bir his yani. Sanırım her şeye karşı böyle kendimi tutabiliyorum da böyle çocuğa vuran, çocuk döven bir insan gördüğüm zaman gerçekten kendimi tutamayacak noktaya gelebiliyorum. Ya ama sinirim tavan yapıyor gerçekten. Çünkü yani karşındaki insan sana senin gibi karşılık verebilecek, kendini savunabilecek bir şey değil, biri değil. Ve o tatlılık ya nasıl kıyılıyor inanılmaz ya, ben bilmiyorum. Bazen ekonomistlerin falan böyle YouTube'da orada burada konuşmalarına denk geliyorum. İşte Reels'lerde veya TikTok'a gezerken denk geliyor. Ev alın falan. Şu anda ev almanın tam zamanı gibi şeyler söylüyor. Hitap ettiği kitle yani tabii ki bunu değerlendirebilecek bir kitle ama yani bana onun söylenmesi o an. Çünkü her şey üzerimize alınıyoruz ya sosyal medyada gezerken. Diyorum la oğlum ya. Cık cık cık. İnsanımız çoğu şeyi bilmediği gibi sıraya girmeyi de bilmiyor. Çok yakın duran insan var ya size. Çok yakın. Ensenizde nefesinizi hissediyorsunuz böyle. Siz de ona böyle göstermek için aslında önünüzdeki insandan mesafenizi koruyorsunuz. Ama gerçekten böyle yani ayakkabılarının burunları sizin topuğunuza değiyor. O kadar yakın duruyorlar. Ya baksan böyle salak, saf, işte sapık bir insan da değil yani. Sıraya girmeyi bilmiyor. Mesafesini korumayı bilmiyor daha doğrusu. Böyle olduğu zaman keşke diyorum Van Damme gibi bacak açabilseydim. Hem önüne hem arkayla mesafemi korurdum ve tam ortada <laughs> dururdum.
Japon turistler ülkeyi gezerken gerçekten bir hayvanat bahçesi geziyor gibi değiller mi ya? Her şeye şaşırmalar, her şeyi parmakla göstermeler birbirlerine. Videoya çekmesi zaten beni deli ediyor. Bak geçen finiküler var ya, Taksim'den aşağıya inen tünel işte yani. Oradan Taksim'e çıktım. O sırada fark ettim. Böyle Japon turistler tam bizim çıktığımız yerde böyle konuşlanmışlar. Hepsinin elinde cep telefonu, bir tane yaşlı kadın işte. Çekiyor böyle. Ben de ona kilitlendim. Sonra herhalde benim ona baktığımı fark etti ki o da bana bakmaya başladı ve beni çekmeye başladı. Sonra durdu. Alet kapıları açtı. Ben çıktım, kadın sonra beni çekmeye başladı böyle. Sanki ben bir maymun gibiyim. Ağaçtan ağaca atlarken beni çekiyor gibi. Benim garibime giden sonra bu çektikleri videoları ne yapıyorlar acaba? Onlar da bizim gibi gerçekten bir daha dönüp bakmıyorlar mı, yoksa bunu ülkelerine gittiklerinde gösteriyorlar mı? Baksana Türkiye'ye gittik. Açık hava hayvanat bahçesi. Elemana baksana. <laughs> Trenden iniyor falan. Çok uysallar ha aslında bilmem <laughs> falan gibi şeyler söylüyor herhalde. Sadece son anda bir nah yaptı. Bu hareketin de ne olduğunu Google'da aratıp öğrendim falan. Bazı futbolcular kendilerine sahaya atılan suları alıp içiyorlar ya. Ha, bu beni o kadar deli eden bir görüntü ki. Çünkü ben gerçekten pet şişe bir işaret koyuyorum böyle işte bir kalabalıkta diyelim stand-up'tayız böyle kuliste. Pet şişemden su içilmesin diye kağıdını yırtıyorum, kenarlarını kemiriyorum, buruyorum, sıkıyorum onu böyle. Yani benim olduğu anlaşılsın diye. En son pet şişenin anı sikiliyor gerçekten. Pet şişe böyle yalvarıyor, yeter artık bana zarar verme, valla kendimi kimseye içirtmeyeceğim diye. Lan sen kafana atılan suyu içine işediler mi, sıçtılar mı? Ya her şeyi geçtim, herifin ağzı değdi lan ona. Nasıl içiyorsun bunu yani? Bazen böyle birkaç vesait değiştirdiğiniz zaman işte birkaç kişiyle aynı yolu kullandığınızı fark ediyorsunuz ya. İşte ne bileyim vapura biniyorsunuz. Vapurdan önce otobüse biniyorsunuz hatta iniyorsunuz, vapura biniyorsunuz iki kişiyle. Sonra vapurdan iniyorsunuz, metroya biniyorsunuz aynı grup. O böyle garip bir kardeşlik, brotherhood'luk hissi veriyor bana yani, baksana. Aslında beraberiz biz. Beraber yolculuk ediyoruz falan. Aynı güzergahı kullanıyoruz yani yolculuk etmek için. Tabii bazen senin indiğin durakta onlar da inerse orada da bir kullanıyorsun. Lan bunlar beni takip mi ediyor acaba falan. Yolunu değiştirerek yürüyorsun. Nefes nefese arkana bakar falan. Bu birazcık da hoşuma giden bir şey. Takip ediliyor hissi. O böyle ajan mısın gibisine. Böyle şeyler yoksa o yol nasıl geçecek? Bazen kro çocuklarla kavga etmek zorunda kalabiliyor insan. Yanınızda bir kadın oluyor, çoluğunuz çocuğunuz oluyor ve karşınızda çok fazla azan krolar oluyor. Size bunun birkaç tane püf noktası var, onu anlatacağım. Belli bir yerden sonra bir şeye tepki vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü kimsenin sesi çıkmıyor, siz bir şey söylemek zorunda kalıyorsunuz. O da şöyle bir şey oluyor. Beyler, beyler. Bu şey demek yani.
Koyayım, abarttınız iyice falan gibi bir şey yani. Burada çok ilginç bir şey oluyor. Her seferinde aynı şey oluyor. O çok azıtan, kro diye tabir ettiğimiz toplumsal kurallara uymaktan yoksun kişiler anlıyorlar. Hani bir bok yediklerini, insanları rahatsız ettiklerini. Çünkü çok farkında değiller o anda gerçekten o coşkuyla da. Şey diyorlar. Tamam abi, pardon gibi bir şeyler söylüyorlar. Burada keserseniz mükemmel. Kavga etmiyorsunuz. Ama buradan bir adım sonrası kim uzatırsa tepkisini kavga çıkıyor. Bu erkekler arasında adı konulmamış bir kuraldır. Beyler kuralı. Kavganın olmasını istemiyorsanız beylerden sonra olayı devam ettirmemeniz. Elektronik eşyanın bozulduktan sonra tekrar düzelmesi beni gerçekten sinir ediyor ya. Bir de tamir etmeye falan uğraşıp başaramadıysam böyle bir lütuf gibi geliyor bana. Bir böyle geliyor. Uyuz oluyorum yani. Sen kimsin diyorum yani. Ben yapacaktım seni veya yaptıracaktım. İkincisi de şey gibi geliyor, böyle hafif bir taşak geçmek gibi yani. Hani madem düzelecekti ne bozuldun? Elektronik eşyalar da ayağına denk almalı ya. Ufak bir senaryo yazmaya çalışıyorum şu anda bir şeyle ilgili işte. Onunla uğraşırken de bir arkadaşım aradı böyle. Dedi ki ne yapıyorsun şu anda? Dedim ki bir senaryo üzerinde çalışıyorum. Tam bir yavşak gibi böyle. <laughs> S**erim lan senaryonu şimdi senin dedi. Mangala gidiyoruz dedi. Seni almaya geliyoruz yarım saate. Bir hemen suratıma kapattı böyle. Son yarım saat sonra beni gelip aldı. Gittik. Tavukları çevirirken şey diyor. Senaryoyla uğraşıyorum. Ha. Ulan bu da bir iş, niye? Hani onu bir iş olarak görmediği için. Büyük ihtimalle öyle. <laughs> Normal işleri olan insanlar zaten buna çok alışkınım da. Ha, bütün akşam benimle dalga geçti yani öyle. Senaryoyla uğraşıyormuş falan. Gel dedim buraya bak falan. <laughs> Falan böyle arkadaşları da olmalı insanın gerçekten ya. Senaryo yazıyorum, sanat yapıyorum. Hissinden çıkmak lazım gerçekten. Onun da normal bir his olarak, normal bir iş olarak yapılması gerektiği gerçekliğine ışınlıyor sizi böyle şeyler. İş lan bu. Yani aslında baktığın zaman. Mesela stand-up şaka yazıp sahneye çıkıp oynuyorsun. Bu bir iş ya. Bunun karşılığında da gerçekten de para kazanıyorsun ya. İşte memurluk gibi bir şey aslında bir yerde. Tabii ki memurlukla aynı iş değil. Tıpkı memurlukla kasaplığın aynı iş olmadığı gibi. Her ailede böyle bir misafirlikte kusup <laughs> sizi rezil eden bir enişte olur ya. Çok zayıftır bu enişteler genelde. Bıyıklı ve şofördürler. Gittiğiniz bir kız istemede falan ben çok kötü oldum falan <laughs> diye diye kusar. Bu da böyle bir tespit işte yani. Başınıza gelmediyse de oluyor. Bu böyle yeni gittiği ortamda ne bileyim kurallar kaidelere uyulması gerektiğinde hemen böyle bir şeyler söyleyen insanlar oluyor ya. Geçen oğlumun veli toplantısına gittim işte. Hemen orada böyle insanlar vardı.
Böyle olmaması lazım. Burada böyle bir şey, düzenin böyle sağlanması lazım. 5 dakika önce böyle bir şeyden haberin bile yoktu. Yani ne ara geldin de düzeni değiştirmeye çalışıyorsun? Ne ara yani kurallar koyuyorsun kendi kendine? Ve o koyduğun kuralların herkes için iyi olacağını nereden biliyorsun? Büyük ihtimal senin için iyi olacak. Bu adamlar bu veli toplantısını 100.000 kere yapmışlar. Sen veli olarak ilk defa geliyorsun ve koyulan kuralları, kanunları değiştirmeye çalışıyorsun. Hemen yani. Benim zaten şeye sözüm yok yani. Gerçekten değişmesi gerekebilir de böyle hemen böyle meh, meh, meh. Ya bunun böyle olmaması lazım adamlarına biraz kıl oluyorum. Saati ters takan yaşlıların nesli tükendi, fark ettiniz mi bunu? Ben çocukken çok fazla vardı. Özellikle bu Casio asker saatleri vardır ya, bip bip diye öter saat başı. Onları böyle takıp ama ters takan. Artık görmüyorum, eskiden daha sık görüyordum. Galiba nesilleri tükendi. Arkadaşların birbirine hitap ederken yaratıcı olmaya çalışmaları beni hep böyle güldürüyor hafif ya. Böyle adını söylemiyor. Bir şey müdür diyor mesela. Ajan, garson, <laughs> baba, baboli. Adını söyle ya. Hasan bu adamın ismi ya. Haso falan. Onu da öyle. İlla başka bir şey söyleyeceğim. Hissi, kanki, hacı. Ben de agacım diyorum. Aga. Agacım ne haber agacım? Agacım ne haber? Lütfen Beytullah der misin bana? <laughs> İsmim Beytullah. Biz insanlık olarak dronların üzerine çok fazla gidiyoruz gibi geliyor bana. Drone'u her işe koşmaya çalışıyoruz ya. Bazen şirketlerde de öyle bir insan olur ya, her şeyi yapar. Şoförlük yapar, getir götürücülük yapar, muhasebeye bakar, yemekhaneci olur, kepçeyle çorba dağıtır. Dronlar bana böyleymiş gibi geliyor. İşte drone'a kamera bağlayayım, filmlerde kullanayım. Drone'la yangın söndüreyim. Yangın çıkartayım, bomba atayım, drone'la bir yerden bir yere taşımacılık yapayım. Poşet taşıyorlar falan ya. Bence teknolojik eşyaların net olarak nerede kullanılacağına karar verip orada kullanalım. O teknolojik eşyaya da yazık yani. Evet arkadaşlar, Manifesto Podcast'in sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen kendime teşekkür ediyorum. Sizleri selamlıyorum ve seviyorum. Dediğim gibi paylaşın. Hayat paylaşınca güzel.
Manifesto Podcast bitiyor.